Mutfağı çalışırken Hititler e, sebzeleri, tatlıları, yani acı, tatlı, ekşiyi bir arada kullanan, e, günümüzde de hani çok üzerinde durduğumuz.
Arkadaşlar hayırlı olsun, bu Hitit tabletlerinden yeni bir sergimiz var. Açılışını yapıyoruz. Hayırlı olsun. Ya Allah, bismillah.
Efendim çok teşekkür ederim.
Hece sistemi şeklinde Sayın Bakanım.
Sizin isminize de yaptık.
Bu hece ideogram şeklinde.
Hatta iki tane yaptık size verirseniz
Burada isimlerinizi e, yazdım. Şöyle kalemi yan şekilde tutup şu şekilde basıldığı zaman yatay işaret çıkıyor. Şöyle dikey işaret. Bunlar bu şekilde direkt hece ideogram işaretlerini ortaya koyuyor.
De Hititolojiden bizden mezundur Sayın Rektörüm.
Mesela burada e, direkt isimler yazıldı.
Efendim şurada Kültür Turizm, Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan yazıyor.
O sizin isim.
Düşünüyorum. Sayın Bakanım, o dönemin biz diyoruz ki kralları, o dönemin aslında ülkeyi yönetenleri katipler ve haberciler diye de böyle bir...
Turizm Bakan Yardımcısı.
Tamam, yaparız.
Yapalım onların metinlerini
Yapalım.
Şey, Nadir Bey mi geliyor?
sabahtan onları hazırlasın.
Hatta biz bile yardım
Gökhan Bey'e hazırlasın.
Biraz geriye doğru iter misiniz?
ederiz zaman Ama senin gibi yazamam ya.
Şunu gidiyor mu acaba?
Bir, bir yazısı var.
Yok hocam.
Ay maşallah. Biliyorsun değil mi? Görmüştüm. Söylemiştim sana, göstermiştim. Maşallah var.
Jandarmanın gururu ve gerçekten heyecanıyla e, siz bu sahneye çıkmak beni ayrıca bir heyecanlandırıyor. E, bugün e, yapay zekamızın sonuç, bir yıllık sonuç raporunu sunacağız. Yapay zekamızın başarısından bahsedeceğiz. Bir yıl boyunca neyi amaçladık, neyi yakaladık ve yeni hedeflerimiz nelerdir? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle yapay zekada biz e, ilk olarak e, üç D taranmasını hedefledik. E, daha sonrası e, fotoğraflanarak yüksek çözünürlükle bunların bir havuzda toplanıp dijital arşiv oluşturulmasını hedefledik. Ve bu iki
Kürsüye davet ederim.
şekilde taranıyor, ham görüntü elde ediliyor. Burada yaklaşık e, iki buçuk milyon nokta atışıyla bu taranıyor. Daha sonrası görüntülerimiz e, bir arayüz programımızla e, işleniyor. Arka e, temizliği yapılıyor. Ön ve arka yüzleri üçüncü
Tabii üzerinde yaşadığımız topraklar, bu Anadolu toprakları insanlık tarihinin yazıldığı, insanlık tarihinin ortaya koyduğu medeniyetler, uygarlıklar açısından son derece yeryüzünün en önemli toprak parçalarından bir tanesi. Bu topraklar dünyanın en büyük imparatorluklarını, en büyük uygarlıklarını ortaya koymuş.
En büyük hazinelerden bir tanesi. Bu açıdan baktığımızda da ülkemiz, Türkiye'miz belki dünyada da en kritik, en stratejik, en avantajlı, belki de en şanslı ülkelerden bir tanesi. Bu kutsal bildiğimiz vatan barındırdığı bu kıymet açısından belki de dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Bunun kıymetini çok iyi bilmemiz lazım. Tarih, coğrafi, konum, strateji, doğal güzellikler açısından tabii paha biçilmez bir ülkemiz var. Bu açıdan da turizmde dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Böyle önemli bir topraklarda, böyle önemli bir ülkede yaşadığımız için de bu geçmiş uygarlıkları araştırmak, bilmek, bugün yaşadığımız, bugün oluşturduğumuz toplumlar açısından da ibretlik oluşturması açısından son derece önemli. Bunun için de biz bakanlık olarak arkeolojik kazılara, bu tarihin bilinmesine, bu detayların insanlığın ve gelecek insanlara miras olarak bırakılmasını çok önemsediğimiz için özellikle Sayın Bakanımızın göreve geldiği günden itibaren arkeolojik kazılara ayrı bir önem verdik. Bu çerçevede tüm imkanlarımızı, Tarih Kurumumuzun da bakanlığımızın ilgili kuruluş olması sebebiyle onun da imkanlarını da bu işe katarak kazılarımıza çok önem verdik. Bu çerçevede ülkemizdeki diğer kamu kurum kuruluşları ve e, sivil toplum kuruluşları, şirketlerin de desteklerini almaya gayret göstererek bu alanda çalışmalarımızı büyük bir e, yoğunlukla, büyük bir titizlikle, hassasiyetle yürütüyoruz. Tabii bu çerçevede içinde bulunduğumuz dünyada teknoloji de baş döndürücü bir hızla gelişmekte. Tabii bu tarihle teknolojiyi buluşturarak bu elde ettiğimiz arkeolojik çalışmalarda, kazılarda e, bunları teknolojiyle de bütünleştirerek daha hızlı, daha kesin ve e, istediğimiz sonuçlara daha hızlı nasıl ulaşabiliriz çerçevesinde Bilimi Destekleme ve e, Derneği ile beraber, Ankara Üniversitemizle beraber, Bilimi Geliştirme ve Destekleme Derneği ile beraber böyle bir çalışmayı hocamın da ifade ettiği gibi geçen yıl başlattık. Çok önemli noktalara geldik. Belki dünyada ve arkeoloji tarihinde çok önemli bir çalışmaya bu şekliyle imza atmış olacağız. Böylelikle e, biz teknolojiyle arkeolojiyi, teknolojiyle tarihi birleştirerek daha hızlı sonuçlara ulaşacağız inşallah. Tabii insanlık tarihi bu topraklarda yazılmaya başladı demiştik. Bu çerçevede de tabii insanlık tarihi açısından en önemli e, dönemeçlerden bir tanesi yazı. Tabii insanlık e, yazıyla beraber e, uygarlıklar oluşturmaya başladı. Yazıyla beraber bilimi, tekniği geliştirmeye başladı. Bu çerçevede de Çorum'da e, bu tarihi binada e, Bu topraklarda oluşmuş Hititlerin kurmuş olduğu bu medeniyetlerde de Hititler bu çivi yazısıyla da bu yazı, yazının bulunması içerisinde tarihte çok önemli bir e, bölüm oluşturmaktadırlar ve bu yazıların, çivi yazıların ki şu anda yarım milyona yakın dünyada bunların tabletleri de var ki miras olarak yaşadığımız, bunların çözümlenmesi, okunması ve e, o zaman Hititlerin yaşadığı, oluşturduğu uygarlığı bütün detaylarıyla bilmek açısından bu tabletlerin çözülmesi e, ve bilime kazandırılması son derece önemliydi. Bu çerçevede Ankara Üniversitemizle beraber bu projeyi inşallah e, geçen yıl başlattık ve çok hızlı bir şekilde inşallah sonuçlandıracağız. Tabii projenin detaylarıyla vaktinizi almak istemiyorum. Kıymetli hocam, projenin koordinatörü yürüten hocam detaylarla anlatacaklar size. Canlı yayında da e, projeyi test etmiş olacağız. E, dolayısıyla böyle önemli bir projede böyle bir e, program son derece önemli. Gelecekte değerlendirdiğinde bu tür çalışmalar ne kadar kıymetli olduğunu çok daha net bir şekilde anlayacağız. Ben e, bakanlığımızın çalışanlarını, Anadolu Medeniyetler Müzemizde hocalarımız bir çalışma ekibi kurdular. Orada proje gerçekleştiriliyor. Gerek Boğazkale'deki tabletler, gerek Kültepe'deki tabletler burada e, okunacak.